Hastalarımızın en büyük korkularından bir tanesi anestezi. Anestezi alırsam ya uyumazsam, ya ayık kalırsam, ya ameliyat sırasında uyanırsam. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi ameliyat sırasında size verilen bazı ilaçlar var. Bir kere o ilaçlar amnezi yaratıyor. Zaten hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Hatırlamanızın imkanı yok. Çünkü bizim vermiş olduğumuz o ilaçların içerisinde genel etkili, santral etkili kas gevşeticiler de var. Yani sizin vücudunuz pelte gibi oluyor. Hatta solunumunuz bile durduğu için biz onu makinelerle sağlıyoruz. Ağrı kesici olarak da yapmış olduğumuz bir ilaç var. Yani fentanil dediğimiz ilaç var, dormicum var, kas gevşeticiler var. Dolayısıyla ameliyat sırasında uyanmak, uyandığınızı hatırlamak, uyanamamak gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü o ilacın belli bir yarılanma süresi var. Ve kısa etkili ilaçlar, bizim anestezi ilaçlarımız kısa etkili olduğu için onun yarılanma ömrü tamamlandığı anda siz uyanmaya başlıyorsunuz.